Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere arkadaşlar mobil cihazınızdan nasıl para kazanırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Bu aslında çok basit bir şey arkadaşlar. %100 güvenebilirsiniz arkadaşlar. Parasını falan da veriyor yani. 50 TL yaptınız mı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen video başlamadan önce arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup videoya like atarsanız, bir de arkadaşlar yeni gelecek videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Uygulamamız GörevX arkadaşlar. Bunu indirmeniz gerekiyor. Play Store'dan bunu indirin arkadaşlar. İndirdikten sonra arkadaşlar tabi siz geldiğinizde giriş işlemleriniz olacak arkadaşlar. Ve ne diyeyim böyle telefon numarası, onun dışında kullanıcı ismi, şifre, e-posta, bunlar falan vereceksiniz arkadaşlar. Sonra girişinizi yapacaksınız arkadaşlar. Ama bir şeyi de belirtmeyi istiyorum arkadaşlar. Referans numarası zorunlu arkadaşlar. Ben kendi referans numaramı açıklama kısmına bırakacağım. İsterseniz oradan kopyalayarak alırsınız. Kopyalanıyor mu bilmiyorum ama. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi referans numaram bu. Şu Nurumon'un altında yazan işte arkadaşlar. O referans numarası benim arkadaşlar. Onunla giriş yaparsanız size de kazanç sağlayacak. Arkadaşlar benim için de kazanç sağlayacak. Eğer öyle yaparsanız ikimiz için de çok iyi olur arkadaşlar. Biraz da uygulamanın içinden bahsedeyim şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar zirvedekiler top 10 falan diyor arkadaşlar. Bakın Hüseyin Yılmaz falan. Evet, sadece de Hüseyin Yılmaz bu arada profil fotoğrafını koymuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birçok kişi var. Bunların hepsi arkadaşlar buradan görevleri yapıyorlar, para kazanıyorlar. Bakın arkadaşlar bombarda falan böyle görüyorsunuz. Altında yani şu anki kazançlarını da gösteriyor. 54 lira, 50 lira. Bakın arkadaşlar bak 62 lira, 166 lira. %100 güvenebileceğiniz bir uygulama arkadaşlar. Mesela şöyle görevleri göstereyim. Çok fazla zor görevler de yok aslında. Kolay şeyler var. Şöyle göstereyim. Tüm görevlere girdim arkadaşlar. Bakın burada 3 tane görev var şu an. Bunlardan istediğinizi seçip yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şunu göstereyim, göreve katıl diyelim. Kazanç 25 kuruşmuş arkadaşlar. Siz şimdi diyeceksiniz 25 kuruş için değer mi? Aslında bazı kişilerin gözünde de çok büyük gelecektir. Arkadaşlar siz sürekli yaptığınızda zaten her gün yani görev gelmesi için editörler çok uğraşıyor arkadaşlar. Görevde veriyorlar. Siz bunları yaptığınız mı zaten bayağı bir çok oluyor. Bakın arkadaşlar görev adı işte ondan bahsetmiş. Platform Instagram, kazanç 25 kuruş. Bu yönergeleri yok. Eğer görevleri yanlış yaparsanız işte sizin onaylanmıyor, parayı vermiyor. Burada uyanıklık falan yapmanıza gerek yok. Linkini vermiş arkadaşlar. Bu kadar basit işte. Instagram sayfasını takip et, son gönderiyi beğen. Bu kadar arkadaşlar. Instagram sayfasını takip ediyorsunuz. Son gönderiyi beğeniyorsunuz. Bunun SS'ini çekip arkadaşlar atıyorsunuz buraya. İşte burada diyor dosya seç. Buradan dosya seçe basıyorsunuz arkadaşlar. O SS'ini çektiğiniz fotoğrafı buraya koyuyorsunuz arkadaşlar.
Sonra da atıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan da kanıt gönderdik. Şurada da herhangi bir şey yazıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar editörleri gönderiyorsunuz. Eğer görevi doğru yaptıysanız harfi harfine. Ondan sonra arkadaşlar editörler bunları doğruluyor. Buradan bakiyenize yansıtıyorlar arkadaşlar. Yani paranız bakiyenize buradan yansıyor arkadaşlar. Kesinlikle bakın arkadaşlar, referans numarası zorunlu. Benim referans numaramla giriş yapın. Başkalarınınkisinden de giriş yapmayı isterseniz artık o da yani sizin <laughs> vicdanınıza kalmış, öyle diyeyim. Bu kadar uğraşmışız arkadaşlar. İnşallah benim referans numaramdan giriş yaparsınız. Dilim dönmedi. Neyse arkadaşlar, işte uygulamayı böyle tanıttım. Bunun sosyal medya hesapları falan da var arkadaşlar. Öyle de yani inceleyebilirsiniz. Kesinlikle güvenilir bir uygulama. Ondan sonra yani paranızı topladığınız zaman da alabiliyorsunuz. Paranızı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Kart vesaire onda fark tanımıyorlar galiba. İstediğiniz gibi çekiyorsunuz paranızı. Sonra da arkadaşlar istediğiniz gibi kullanıyorsunuz. Bugünkü videom böyleydi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve yeni gelecek süper videolardan haberdar olmak için de lütfen bildirimleri açın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar.